Dua etme servis vermişsin. Ulan bu adam var inşallah bu salaklar sene sonunda parasını ödemeyip kaçırmazlar ellerinden ha. Büyük takımlar öyle girip.
Sen golü gördün mü?
İzlemedim Arap ya.
Harbi mi?
Aynen.
Nasıl izlemedin lan?
Ertan'cığım şöyle sözü çevirdik bunu.
Dur ben onu gece izlerim ya. İzletme bana şey. Ama dur gece şey açarım ben.
Evet, iyi ya.
İnternetten sen söyle.
Arap bildiğin golcü vuruşu ya.
Arap çocuk ama.
İzlerim ya.
Bu arada Emre Belözoğlu'nun bu yaz transfer dönemindeki listesindeymiş çocuk.
Sözü çevirdik bunu.
İkinci listesindeymiş ama. Almamış Fenerbahçe Arap çocuğu es geçmişler.
Yalnız bu
Her şeyde bir oyun vardı. Ben kırmızı mıyım? Abi o zaman takımımı kuruyorum ya.
Hmm. Fikret abi gel sen ilk başta Ertan'la oynuyorsun.
Fikret abi gel.
Ne diyorsun ya?
Tamam.
Abi ilk maça
Affetmem.
Şunu çevirelim mi Arap?
devler çarpışıyor gel abi.
Görelim buradaki.
Dur kanka şeyi unutmuşum.
Abi Grasshoppers'a bir gol attıramadım sen ben yokken.
Yok mu?
Neyi çevireceğim?
Bakalım.
Arap bunu çevir ki yani biz görelim diye şey yaptım lan. İşte böyle.
Böyle.
He tamam Arap. Buradaki direkt görür yani o yüzden dedim.
Birer maç mı şimdi bunlar?
Yok ikişer maç da biz birer maç oynarız abi. Ertan sonra gider abi ya.
Fikret Çalgın buradaki kablonun önemini biliyorsun. Önünde yaptık.
Fikret abim öyle bir şey söyledin ki kesin indirir abi onu.
Yes sir. Yes sir.
Arap dur ben geçeyim Fikret abi.
Bu yine baklavayı kurdu ortaya. İki tane atıp bırakacağım bunu.
Ya Fikret abi bak Allah'ını seversen.
Arap.
Şampiyonlar Ligi'nde Fikret Çalgın.
Fikret abim benim sistemle oynuyor Ertan.
Hayda sen istenme lan. Oha 4-2-3 be hayda.
Hayır oğlum bu değil lan şu an kurmadı.
Evet. Geldik bir yayınımıza da. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ne diyorsun?
Grasshoppers mı?
Yok be.
Grasshoppers mı?
Yok ya. Biz o kadar şanslı mıyız moruk?
Juventus attı abi.
Hayda.
Pilsen'de kırmızı kart görmüş. Fikret abi sende nasıl bir el var sende ya?
O zaten gitti. Patates oldu.
Gözünü seveyim.
Patates!
Ha Mönchengladbach oynamıştım 1-1 ilk kere.
En son dün şu ışığı kapatmıştım. Gayet güzeldi değil mi burası?
Are you ready?
Volkan ilk maçımız sende benim lan.
Gene mi ya?
Aynen.
Gene mi ya?
Ne koyayım şike var diye federasyonda ya. Evet abi başlayabiliriz.
Aa ışık geldi.
Şey.
Işık kendi geliyor.
Başlıyor muyuz moruk?
Başla abi.
Ciddi misin Uğur ya? Kasıtlı getirdin değil mi?
Oğlum al işte.
Hulusi teşekkür ediyoruz.
Ne kaç
Diber teşekkürler beyinler için.
Selamünaleyküm.
Veni Vidi Vici yazmışlar abi.
Nereye gene mi?
Ay anam vay ya. O iyi ya ilk maç şeyde. O kontra takçı.
Analog mu şey mi neyle oynayacaksın?
Yok abi bende var. Normal.
Volkan'cığım bunun HDMI 2'ye falan almamıza gerek var mı?
Kanka var. Onu şimdi hatırladım.
Hayda.
Yayında da bir şey gördüm. Şunu ilk önce şöyle yapalım.
Nasıl alınıyor HD2?
Abi Erol Bulut ne demiş biliyor musun Fikret abi?
He.
İptal edilen bir golümüz var. Offside mi değil mi bilmiyorum. Henüz bakamadım. Zaten ligimizde Fenerbahçe'ye karşı çizgiler biraz farklı çekiliyor.
Sektir.
Oğlum o hayata karşı çizgisini çekmiş zaten.
Hayır. Ağlamaktan bir ayrıldılar ya.
Maçta şöyle duruyor ya, sıçma pozisyonu oluyor.
Tamamdır.
Onu yapmadı ya. Onu çok bekledim ben de.
Tamamdır.
Okey mi?
Ready, ready. Evet Ertan, seni fazla üzmeyeceğim koçum.
Hakan Aksoy like attı. Oğlum önce ekranları da görmeye çalışın ya.
Hakan'cığım teşekkür ederiz.
Yok artık.
Ne diyorsun?
Yok artık.
Hakan abi nereden like attı ya?
Kanka ekranda görünüp gidiyor.
Allah Allah.
Mini akışta bir problem var galiba.
Bu nedir abi?
Biz buna gol diyoruz.
Jape sen yokken Fikret abi buralarda coşuyordu oğlum.
Benim kitabı var hakikaten kitabı yerine yaz, onun kitabı yerine yazmış ya.
Oley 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 oley.
Ya Bora,
Nimo, Nimo.
ya Fikret abi Bora abi bizim paranın üstüne yatmasın abi.
Ben sana dedim çamur yapar diye moruk. O yüzden 500'e çektim ben. 1000 olsaydı göndermez ipne.
Oğlum dolardan bahsediyorsun.
Abi 550 değil mi? 500 sana 500 bana abi.
Abi 500 sana 500 bana yollamaz.
Hayır abi zaten 1000 liraya giriyorduk biz onlar. Ben dedim ki Fikret abi de çağırayım öyle konuşalım dedim. O da belki girer dedim. O yüzden 500 500 yaptım.
Ve iddiaya.
Yollamaz yollamaz.
Abi yollamazım var.
Hayda.
Hemen IBAN'ları at abi.
Vallahi arabanın tekerlekleri şeyini satarız abi burada. Tekerleri satarız abi. Farları, aynaları falan.
Ben ona beraberliği ver dedim.
Bora abi yayını izliyorsan bak abi parayı gönder yoksa çiçek kappas mı gibi bulursun abi şeyi arabanı burada.
Yok dedi.
Tekerler yok.
Ne oldu lan?
Free kick. IBAN'ları at moruk paparadan.
Offside tamam.
Ya benim zaten hesabım var ondan atması lazım yani.
Ne diyorsun? Biz kaybetseydik ona 500 mü yollayacaktık? 500 500. Yoksa bir tane mi 500 yollayacaktık?
Abi 500 500 olacak yani.
Ne diyorsun ya?
Sen 500 ben 500.
Tekirdağ işine dönmesin. <laughs>
O ne lan Tekirdağ işi?
Boş ver.
Şerefsiz.
Vegas'ta yaşanan Vegas'ta kalır diyor. <laughs> Ulan Uğur, sen de az bomba değilsin ha.
Abi
Ha?
bir tane ünlü bir tane şey var abi. Oyuncu var tamam mı? Şeye gelmiş abi. Tarla başına gelmiş.
Ha?
Cep telefonunu çalmışlar tamam mı? Yazmış böyle.
Şeydi işte, telefonum çalındı ne yapmalıyım? Adamları gördüm gideyim mi diye yazmış, tamam mı abi?
Gidebiliyorsan git birader.
Herkes yazmış sakın abi demiş.
Ya bu ne amına koyayım, adam indiremedim ya la.
Kendini de bulamayabilirsin falan, tamam mı abi? Aha.
Ya bu ne, adamları tutamıyorum ya.
Ve
Abi şey yazmışlar işte. Neydi onun ismi ya? <laughs> Ya Fikret abim onu yönetmeyi de biliyor artık ya.
Hayda.
Çalışılmış pozisyonu.
yat rovaşataya lan.
Tarla başında yaşanan tarla başında kalır diye yazmışlar abi oraya. <laughs> İngilizce adama. Adam da diyor ki ne bu, ne anlama geliyor diyor.
What happens in Tarlabaşı stays in Tarlabaşı. Hadi bakalım.
Allah belanı versin. O top oradan gitti, oraya mı attınız yani ya?
Ertan, senin bu maçtan bir beklentin var mı gerçekten ya?
Lan! Ya Fikret abi ben sana bir söyleyeyim mi?
He?
Yani şöyle söyleyeyim abi sana.
Ha.
Galatasaray yendikten sonra beni istersen beşleyebilirsin şu anda ya. Tutamıyorum, uzun top mu atıyorlar?
Babacım bak, yayında bir daralmalar oluyor.
Lan Volkan bu şeyde mi lan? HDMI 2'de mi lan? Gençlik?
Aha.
Ha.
Dilber teşekkürler Yonca için.
Oğlum onu tutamıyorlar onu.
Hoş geldin.
Tutamıyorlar onu. Ah! Dilber çok teşekkürler. Kesene bereket. Çok cömertsin.
Serdar Aziz'in Donka müdahalesi net penaltı demiş. Hangi pozisyon acaba ya?
Renesans konuşuyorlardı ya.
Oğlum Linnes'e dokundu ya.
Hı hı.
Onu diyorlar.
Ha, abi Donka da yapmışlar, anlamadım.
Donk onlara yaptı, onlara.
Donka da faul yaptı.
Ama o penaltı değildi.
Hayır abi, Selçuk Dereli yazmış. Demiş ki Serdar Aziz'in Donka müdahalesi net penaltı demiş.
Ha, onu bilmiyorum. Onu biz izlemedik mi ya?
Biz onu kaçırdık galiba. Kaçırdık galiba abi. Abi gözünü seveyim Grasshoppers olsun ya. Ya yine hiç umurumuzda bile adamlar ya.
Kaleci çıktı ama. Ulan düşmedi önüme be.
MTK yine soyunma odasına attı abi. 1-0.
Abi MTK değil. Vaduz. Vaduz. Şey Vaduz diyorum.
Grasshoppers.
Grasshoppers. O maç üstü olmaz moruk. Ben sana dedim Kiyosu ters takım dedim ama. Abi oyna oyna al işte. Oyna da oyna, kafana göre oyna.
Ya Fikret abi bu adamlar 60'tan sonra atıyorlar abi golleri.
Abi bu adam...
Olmaz. Deplasman çok şey. Kitlemeli.
Ben gitmiyorum abi.
Sıkılma oğlum, daha 37. dakika. Maç çok genç şu an. Atarsın yani.
Yok abi bizim atmamızdan değil de.
Ha. İstediklerini sahaya mı yansıtamıyorsun?
Aynen öyle abi.
Ne diyorsun ya?
Oha.
Ya Sterling.
Öbür tarafa koçum.
Allah seni belanı verme. Kaleci Allah.
Ulan biri de düşmez mi bana ya?
Ve ilk yarı.
Bitirdiği yere bak. Yavşan bitirdiği yere bak.
Evet abi. Yapamıyor abi.
Abi şuraya
Tuval sağ ayağına geldi.
Kim abi o ya?
Sane.
Sana mı?
Sane. Oğlum.